Yengeç koluna falan da benziyor. Arkadaşlar çapa için sivri taş verebilirim buradan isteyen varsa.
Ya olur ya. Yağmur yağmış.
Tamam abi.
Şey,
Erdem ben bunu ekebilir miyim çok? Bak görüyor musun kalamar var.
Şöyle bir tane pasta yapalım mesela.
Resmen Harry Potter'daki Hermione Granger gibisin. <laughs> Bir ders vardı ya böyle çığlık atan bitkiler.
Nasıl ekildiğine dair küçük bir anlatım yap.
Önce avuçlarla arkadaşlar gübre ve e, taşların olduğu yere küçük bir delik açıyoruz. Kökünün girebileceği kadar. Ondan sonra zaten gübrenin olduğu yere bastırdığımızda bitki kendisini tutacaktır toprağa. Devamında da bitki, bitkinin size yakın olan tarafında Var.
Çapa isteyen var mı?
Yani yüksek olan toprakların hepsi o delikten çıkan topraklar. Onları yavaş yavaş itebilirsiniz bitkinin çevresini sarabilecek şekilde. İsterseniz taşla, isterseniz toprakla. Ya zaten tutunduktan sonra bir sorun yaşamayacaktır bitki ama çevresi daha da güvenli olsun diye böyle bir yol izleyebilirsiniz. Ne kadar derin? Kökü girecek kadar derin olsa yeterli.
Arkadaşlar çapa isteyen var mı?
Yani zaten
Dik durmayacak toprak yani. Su suyunu emmiş. Sıkıştırdığın zaman o hidrofil yapı ememediği için strese giriyor
Biraz toprakla temas etmeniz lazım.
bitki.
Toprağa değin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar seneye öbür köpek bitkileri olacak.
Şimdi o ben de ya.
Nasıl yaptın mı? Oldu. Evet doğru gözüküyor. Çok iyi.
Abi çok bir şey yaptım. Delmene gerek parmak ucuyla şöyle
Dın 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 dın.
Aynen. O sahne Ama bir elinle bence şöyle bastır.
Okey.
Divan perçemi mi?
Civanı mert gençler. Civan perçemi diker.
Civan perçemi. Civan, civan perçeminin özelliklerini bilen var mı?
Civanı mert gençler. Civan perçemi diker.
Ne hastalıklarına?
Kadın.
Hmm.
Bayan.
Bayan.
Kadın dendiği zaman
Dişimsi bayan.
Durması gerekmiyor. Aykut dik mi durması gerekiyor?
Regulate eye. It's good for your lay regulate eye. Regulate eye fly.
Yani çevresine toprak çek, çekin derken ki isteğim biraz onunla alakalı. Toprakları buraya yığdıktan sonra
Okey oldu oldu. Bak dik oldu.
I could. I couldn't.
Oo. Damn.
Damn. Ne ne diyelim? Tanrı aşkına adamı.
Tanrı aşkına dostum. Bu duyduğum en güzel espriydi. <laughs> Aman tanrım. Vay canına.
Vay canına. Bu duyduğum en iyi espri olabilir adamın. O sesi yapmak için biraz pratik lazım abi. Biraz ona bir 100 saatten sonra herhalde.
Tabii.
Amerikan dublaj.
Gayet oldu.
Evet, bir sonraki etkinliğimizde Amerikan dublaj workshop'umuz olacak.
Bu arada en güzel en güzel eken arkadaşımıza ne hediyemiz vardı?
Bir ağaç.
Chusaq akroyoga yaptırıyor.
Akroyoga yaptırıyor arkadaşlar. En iyi eken arkadaşlar.
Paha biçilemez bir
Ödülü çoktan kapmış.
Uçmaya hazır olsun. Ya sen ne kadar itinalı, özenli bir şekilde çalışıyorsun ya. Senin ellerine sağlık evet.
Şunu beceremedim ama.
Ama çok güzel, temiz, düzgün bir şekilde yapıyorsun.
Hayır, çok iyi, çok iyi ya. Bence Okey. İnce çalışıyor evet.
Evet, ince çalışıyor.
Evet Karin Hanım nasıl ya bitki?
Detaylarda.
Ee, ellerim biraz çamur oldu ama buna değdi.
Karin, Karin Taşpınar elleri çamur olduğu için şimdi hemen lavaboya gidip ellerini önce yıkayıp sonra cilt kremi ve losyonunu kullanması gerekiyor.
Link veriyorum.
Buradan-
Losyon.
Karin su.
Eğer siz de kendi ekiminiz, dikiminizi yapmak isterseniz ardından süreceğiniz losyonu <laughs> Johnson Action hesabında bulabilirsiniz.
Taşpınar and
Evet Johnson Ekşi. Nasıl gidiyor Johnson Ekşi?
Johnson Action'ın şu an losyonla alakası yok.
Nereden düştük? Havalardan buralara nasıl geldim diyor şu an Johnson Ekşi. Az önce bin fitlerde takılıyordum yükseklerde.
Dün Bodrum'daydı.
Aynen. Az önce eller üzerinde taşınırken bir anda nasıl kendimi çamurun içerisinde buldum diye hayatı sorguluyor şu anda.
Bu ne kötü. Vallahi sana da. Bence güzel oldu.
Aşağı bakan çiftçi pozisyonu.
Bu arada herkeste de varmış biraz çiftçilik ha. yani Hiç öyle bir sakil durmuyor.
Tabii, tabii.
Herkes çatır.
Tabii DNA'mızda var.
Hocam biz köylüler size arsa sahibi misiniz? Niye orada <laughs> yorum yapıyor sen elinde şeyle?
Kahvesiyle.
Elinde, elinde Starbucks kahvesiyle.
Şu güzel ekiyor bak.
Mevsimlik işçi e, audition.
Biz de- Biz de bu işte çiftçilerin yetiştirdiği kahvelerle onlar evlerine rızık parası götürebilsin diye Starbucks kahveleri içiyoruz.
Ürettikleri kahveleri tatmadan yaşıyorlar.
Biz içmesek Seattle'lılar olarak kim para verecek çiftçilere?
Tabii.
Bakın arkadaşlar.
Gerçekten minnettarız.
Seattle halkı olarak Güney Afrika çiftçilerinin yanındayız.
İyi ki varsın paşam.
Aynen.
Bahçe çok güzel izliyor.
Karam- karamel frappuccino. Bahçe dikti.
Bahçe peşin diken.
Bahçe çat.
En güzel.
Çat çat çat.
En güzel.
Bam bam bam.
Bam bam bam. Vurdu geçti bahçe.
En son cepleri koyup
Vurdu geçti.
Baban da mı çiftçiydi?
Bahçe diyor ki 3 de yetmez 5 tane. 5 de yetmez
10 tane.
10 çok abi.
10 çok dediler. 10 çokmuş.
Evet hocam.
Oo Erdem Bey. Çiftçilerinizi iyi çalıştırıyorsunuz bakalım ha.
Bu, se- bu sene hasat nasıl Erdem?
Bu nasıl bir nazik bir patron çalışıyor. Lütfen. Teşekkür ederim.
Bu sene hasat nasıl Erdem? İşçilerin yemiyelerini çıkartabildiniz mi?
İşçiler yok zarardayız ya.
Ya bu sene ekonomi kötüydü. Siz de etkilendiniz herhalde.
Bunlar ediyorlar.
Devlet destek vermiyor kardeşim.
Devlet bize bakmıyor.
Devlet bize bak.
Kasket belirdi kafanda bir an.
Aynen. Devlet bize bakmıyor.
İyi dikin, iyi dikmene pirinç lapası yok bugün.
Benzinin parasını biliyorsun.
Mazot olmuş 20 lira.
Onu kenara atabilirsin.
Elindekini tekli
Ama burada çok taşlı burası bu arada.
İşte gördüğünüz gibi burada permakültür e, ve çiftçilik. Evet, Tanrı aşkına gerçekten çiftçilik çok önemli bir şey. Evet, köylü milletin efendisidir. Bunu hepiniz bilirsiniz.
Permakültür.
Evet, sürdürülebilir bir yaşam için bunların hepsi çok gerekli şeyler. Ee, öyle değil mi?
Daha erken başlamalıydık dostum. O kadar çok geç kaldık ki. Hmm.
Dostum, geç olsun güç olmasın derler bizim köyde.
Ama
Ee, Kadıköy.
<laughs> Kadıköy, Erenköy daha çok.
Evet, burada sürdürülebilir yaşam için gerçekten yerlilerle beraber çiftçilik yapıyoruz. İşte böyle.
This kind of community.
Umarım çok geç olmadan bunun sonuçlarını alırız.
Evet, burada-
O kadar mutluyum ki Jonathan.
Tanrı aşkına gerçekten harika bir gün.
Bu kadar gerçekten mutlu hissettim.
Birbirlerini düdüklüyor olmalı.
Aman tanrım şu güneşe bakın.
Biraz toprak isteyen var mı?
Ne kadar güzel parlıyor değil mi?
Ben istemiyorum. Burası çok taşlı çünkü.
Torpak.
<laughs> Torpakları ver, bu iş burada bitsin.
Torpakları da sattım ve daha da benim dozumu bulamazlar.
Elim toprağa değmezse kabul oluyor mu hocam?
Hayır.
Ama güzel ektim.
Net güzel ektim.
Aletleri güzel kullanıyorum demek ki.
Evet.
Bu bir başarı bence.
Ee, sonra
Güzelliği sadece Aykut belirleyebilir bizim.
Çok yaş çünkü toprak.
Burada inisiyatif bizde hocam.
Tunç çağına geçti.
Temas etmeyen ödül alamaz hocam.
Şu kadar taş var. Nerede Aykut? Aykut bu güzel bir toprak değildi.
çağına girdi.
Temas edin hocam. Bunu daha rahat anlayabilirsiniz taşsız. Daha kolay eleyebilirsin.
Ben temas etmeden de anlıyorum ama.
Ne oldu?
Delik konusunda yardım isteyen var mı?
Ben.
Delik mi?
Hakan yavaş.
Aha petrol çıktı.
Yeter mi?
Göktaşı çıktı. Ben de desteğe ihtiyacım var. İki tane var bunun. Biri bu şuraya. Bir, diğeri de bu. Alet edevatın önemini görüyorsun. 30 saattir şununla kazmaya çalışıyorum.
Evet, iyi ki Homo sapiensiz de
Aynen onu keşke tekrar keşfediyorum.
alet edevat kullanabiliyoruz.
Bence buraya sığar o.
Tamam şunun içine e,
Biraz biraz daha yukarı yaparız onu.
Buraya da alabilir miyim?
Hadi yapayım.
Taylan beni bir çeksene.
Yeter mi? Bir tane taş var orada ya.
Olur olur.
Ben de alabilir miyim?
Evet çiftçilik yaptığına göre bir sonraki videoda Mekke'desin herhalde.
Tabii yapabilirim ama.
Artık hacca gidersin.
Umre'ye
Evet her influencer bir gün <laughs> bitki ekecek.
Bahçıvan olacak. Umre'ye gider mi dedin?
Aynen.
O taraklarda bezimiz yok. Kara para yok ki aklayalım.
Herhangi bir şekilde. Ak para var mı?
<laughs> Ak para her zaman var.
Oo.
Emeğimizin karşılığını.
Ak para için AK Parti.
Ak para için.
Akbank.
Akbank. Vallahi çok güzel oldu.
Bayağı iyi oldu.
Taş çıkarma yogası aktivitesi yaptırdım ama.
Şey gibi böyle depremzedelere yardım yapan milletvekili.
Aynen
Aynen.
Başkanım.
Gel, Ellerimizi yakın çekim yap.
Başkanım.
Toprak.
Bu eller neler gördü.
3x.
Köylünün efendisi.
Toprak ya.
Köylü Kemal. Köylünün efendisi Kemal. Bir buradayım ben buradayım.
Buradayım ve buradayım.
Burası.
Siz de buradasınız.
Yok. İkiniz de sorun bana.
Evet.
En kötü insan falan galiba ya.
Kim o?
Abi Kemal Kılıçdaroğlu.
<laughs> Süleyman Soylu'nun öyle bir videosu var şey diyor. Dünyanın en kötü adamı benim diyor gidiyor sonra. Gidiyor musun?
Bunlar böyle dik olmamış ama problem olur mu?
Yok yok bir problem olmaz.
Hocam bu caiz midir?
Toprakları kökü, kökü, kökü toprak içerisinde olduğu sürece hiçbir problem olmaz.
Ben diktim onu.
Gelecekler.
Kökü sende diyorsun.
Erekte olup. Erekte olarak havaya
Birazdan su açacağız, can sularını vereceğiz.
Çek bunu çek. Çek çek.
Biraz daha okşa tepesine okşa.
Çekme Okan. Ne o havuç mu?
Hissetmeniz lazım.
Anlayamazsın.
Gerçekten bitkilerle sevişmek gerekiyor anladın mı? Oha ne oluyor? <laughs> evet aşağıdan bir zombi bacağımı yakaladı zannettim ama <laughs> ufak bir kamera şakası.
Kırmışsın. Kırılmış böyle.
Herden herden.
Üstüne basmıştır yandaki arkadaş.
Ben sana basmadım.
Benlik hiç
Bunlar böyle düşüyor ya. Bence biraz daha toprak koymak gerekmiyor mu yanına?
Erdem
Yani biraz daha sıkıştırılabilir. Düşmesinde bir sorun yok.
Ben danışmanlara
Zaten iki gündür su içinde bekledikleri için biraz daha salmış olması lazım. Toplanmaları 2-3 günü bulur çiçeklerin.
Bak dik onlar.
Bak benimkiler düşmüyor.
Aynen.
Onunkiler torpilli bitki. Bize pörsümüşleri vermişler.
Oğlum bastırma toprak. Bir şey bilmiyorsun konuşma. Kaç kere?
Oho.
Kaç yaşındasın?
Sen palavra bırak. Sen palavra bırak.
Olmadım asla bastırmadım.
Bırak bırak sen palavra atma.
Bu arada. Toprağa bastırmadım.
Sen Abdülhamit'i savundun.
Hayır savunmadım tamam mı?
Savundun.
Çıkar göster.
Çıkar göster.
Hadi bitkiler için kavga edin.
<laughs>
Ben de seneye gelelim bakalım. Numara koyalım.
Aynen. Sa- Ben ben buna varım bu arada.
Benim
Hepsine numara koyup 3 ay sonra 5 ay sonra 6 ay sonra
Mr. Johnson, Mr. Johnson, Mr. Johnson, a word.
Johnson, can you, can you
Mr. Johnson, just just a word, please. Sir, sir, how do you feel about this farm? What do, what do you think about this?
Oh man, it's the best farm I've ever seen in my life.
Hala basıyoruz oğlum ayağını çek sen şuradan çık.
Oh, bu- şurada şurada. Şu koridor kanka.
Kanka çıkış orada.
Ya aşağı atlıyorum.
Oradaki ekinezyaları da alanda istediğimiz yere sulak olabileceğini düşündüğümüz, suyun gelebileceğini düşündüğümüz akış yönünde olan. Mesela burayı alt sırasına serpiştirebiliriz.
Direkt belirleyelim ekelim.
Tamamdır. Alt sıraya direkt serpiştirebiliriz abi. Yani en alt yere.
ChusaqFarm. Nature's playground. Abi ne diyorsun?
Nature's Playground diyorum.
Oo. <laughs> Peki Bayern Münih Dortmund maçı kaç kaç biter?
Evi arabaya sattım, parayı Mönchengladbach'a bastım.
Oo üst diyorsun ha.
Tabii. <laughs> Ya şimdi iki tane fikrim var. Birincisi çatı- paraçaların altı. Ama Çok fazla bizim oradan yukarıdan çıkartmamız.
ChusaqFarm.
Nature's hands.
Biraz daha dere kenarına doğru ekebiliriz. Şeyin oraya doğru. Orası zaten sulak bir bölge. Taşları geçtikten sonra bu bulduğumuz çitlerin kenarındaki boşlukları dağıtabiliriz bunları.
Bunlar bizim alanın içerisinde değerlendiremez.
Bu tutorial'dı. Şimdi
Sulak olması.
Sulak bir yerde olsa bakın yani damla sulama çekmemiz gerekecek yoksa.
Yer yok şu an.
Evet yani şu
Başkanım nasıl toprak?
Toprağı iyidir abi.
Ama dediğim gibi alana su yani su geçeceğini düşündüğümüz, olduğunu bildiğimiz herhangi bir yere ekebiliriz bunları. Zaten
Bunlar böyle bireysel böyle tek tek.
evet.
Bireysel.
Bunların hepsi birey.
Bu bir ağaç.
Kapısının önüne
Bunların hepsi bir birey.
Bu bir ağaç.
Bunları aynen dikelim ya.
Ya çok da güzel ağaçlar gerçekten.
Aynen gayet.
Hala canlılar.
Ben, ben
Her- herkes birer tane alsın o zaman. Bence de alt.
Karin onu şöyle tutup bana bak.
Ama
Şey özgürlük hattı gibi bir durayım.
Hı hı.
ChusaqFarm. Nature's playground.